Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, Üsküdar'ın on altı mahallesi için tam dokuz yıldır mücadele verdim. Sonuçta taleplerim tek tek gerçekleşti. Üsküdar'ın imar sevdası emlak uzmanı olarak bundan sonra hangi kardeşimiz kentsel dönüşümü istiyorsa inşaat firmalarıyla görüşüp kentsel dönüşümde onlara yardımcı olacağım. Kentsel dönüşümde en önemli kriterlerin ne olduğunu anlatırsak bize çok büyük destek olan Çengelköy Gazetesi ailesine binlerce defa teşekkür ediyoruz. Nisan sayısını mutlaka okuyun kardeşlerim. Geldiğimiz nokta ve bölgemize olan ilgiyi mutlaka okuyun. TOKİ ile düşüncelerimizi okuyun. Parsellerin nasıl ifraz olabileceğini okuyun. TOKİ'nin müthiş fırsatlarından yararlanmak için Kiraztepe'deki kardeşlerimiz yüzde doksanı bekleyecekler. Etap etap TOKİ'miz bunları gerçekleştirecek. Onlara hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Emlak uzmanı olarak kim kentsel dönüşüm istiyorsa, parselin ifrazını istiyorsa bundan sonraki çalışmalarımız bu yönde olacak. Hepinize saygılar sunuyorum.